Basri Hocam, buyurunuz.
Efendim?
Şimdi e, Irak Savaşı, Afganistan'da olanlar, şimdi bir sürece bakalım birlikte. Suriye'yi konuştuk, Libya'da olanlar, işte Arap Baharı diye konuşulan süreç, ee, Ukrayna'da gördüklerimiz, şimdi işte Tayvan, e, Çin krizini konuşuyoruz. E, bir yandan bolca konuştuk e, Yunanistan'da, Türkiye'nin e, yanı başındaki ülkede bu denli A B D üssü e, olması e, ve son olarak Kosova-Sırbistan gerilimi. Şimdi e, orada ne görüyoruz? Yani böyle farklı çatışma alanlarında biz şu ana kadar onu sorduk. A B D için çatışabilir mi? İşte üçüncü Dünya Savaşı mı gelir diye, ama aslında üçüncü Dünya Savaşı başladı mı bu çatışma <laughs> alanlarıyla birlikte bizim evet. düşündüğümüzden farklı ilerleyecek e, vekaletler savaşı olarak.
Teori neyin neden olduğunu söylermiş, ne zaman olacağını söylemezmiş.
Peki.
Yani başladı mı, şu an başladı mı bilemezsiniz.
Evet.
Beş sene sonra dönüp bakarsanız, ha evet orada başlamış işte bu iş falan e, dersiniz.
Aa, üçüncü Dünya Savaşı'ymış deriz.
E, bir şey söyleyeceğim öncelikle.
Buyurun.
Şu Çin, Tayvan, e, bu Çin'den bahsediyoruz ya, Çin ne büyük bir aktör, ne kadar büyük bir aktör. E, bakın iki bin sekiz yılından bu yana bu hani uluslararası sistemin çok kutuplu olduğu hikayesi sık sık anlatıldı. E, o tarihlerden bu yana da ben buna itiraz ettim. Uluslararası sistem çok kutuplu falan değil. Putin bunun rüyasını görüyor. E, bunu böyle söylemekle böyle olmuyor. Çok kutuplu sistem demek birden fazla süper güç veya büyük güç olması demektir. Büyük güç olmak demek kendi kendine yeten aktör demektir. Süper güç demek dünyanın dört bir tarafında istediği an operasyon yapabiliyor olmak demektir. Ve e, bu gözlükle baktığınızda aslında Amerika Birleşik Devletleri'nden başka bir süper güç olmadığı Ukrayna'da çok net bir şekilde ortaya çıktı. Yani Ukrayna'da bir süper güç gibi askeri operasyon yapmıyor Rusya. Bir büyük güç gibi bile yapamıyor. Ee, güç bakımından, işte çip bakımından, teknoloji bakımından ne kadar dışarıya mahkummuş onu gördük. Şimdi Çin'le ilgili söyleyeceğimiz şey de şu. Çin bir ekonomik dev. Ama askeri ve teknolojik anlamda Çin e, dünyanın herhangi bir yerinde öyle Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta ayların içerisinde yaptığı askeri operasyonları yapabilecek bir süper güç değil. Yani Rusya'nın bile gerisinde, bir de yani askeri varlık olarak Rusya'nın gerisinde, Bir de Rusya gibi sahada hiç test edilmedi.
Sahada te- tecrübe de yok.
Yok. Dolayısıyla Çin'in o hani Çin'in gerçek anlamda askeri kapasitesi öyle ekonomik kapasitesiyle boy boya giden bir şey değil.
Değil. Değil.
Çin'in elinde nükleer silah olmasa Amerika dönüp Çin'e dahi bakmaz, onu bir rakip olarak bile görmez stratejik alanlarda, ekonomik alanda görmeye devam eder.
Evet.
Şimdi bakın bir şey değişti. Yani özellikle işte Trump dönemiyle, Obama'nın ikinci dönemiyle Amerika Birleşik Devletleri bir şey söylemeye başladı. Ya biz bu geliyoruz Orta Doğu'da, Orta Doğu'da, buralarda terör, merör bilmem ne falan kavga ediyoruz, Afganistan'a gidiyoruz falan filan. Bu esnada bizim verdiğimiz ticaret imtiyazları sayesinde Çin ekonomik olarak büyüdü.
Büyüdü.
Ve bu büyüme kontrol altına alınmazsa Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya üzerindeki hegemonyası sarsılır. Bu nedenle bizim ne yapmamız lazım? Çin'e yönelmemiz lazım. Bakın bu yaklaşık on beş yirmi yıldır söylenen, akademik çevrelerde on beş yirmi yıldır söylenen, siyasi çevrelerde de iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarından itibaren söylenmeye başlanan, bugün de karşılığını görmeye başladığımız şey. Amerika ne dedi? Ben buralardaki varlığımı çekiyorum, askeri maliyetlerimi kısıyorum.
Kısıyorum.
Dünyanın her yerinde jandarma rolü oynamayı bırakıyorum. Avrupalılar, siz Ukrayna ile Rusya'da mücadele edin. Türkiye, sen Rusya ile Suriye'de mücadele et. Ee, Afganistan'dan bile çekiliyorum. Çin girmek istiyor mu? Buyursun girsin. En fazla Rusya rahatsız olur. Ben kendimi izole ediyorum askeri olarak. Ben askerimi çektiğimde, mahalledeki jandarma gittiğinde komşular birbirine girer.
Birbirini yer.
Bütün hikaye buydu. Obama'nın döneminde de buydu. Trump'ta da daha farklı bir dille e, kullanılmış olmasına rağmen hikaye buydu. E, Biden'da da aynı hikaye. Geldi Biden, evet Çin birincil hedef ama birincil hedefe yönelmeden önce bazı kontrol edilmesi gereken alanlar var. İşte Ukrayna'da Rusya kontrol edildi.
Rusya.
Buralarda İran, Türkiye rahatsız edebilir Amerika Birleşik Devletleri'ni, ama sanırım Rusya'yı ve Avrupa'yı birbirleriyle dengeledikten sonra burası için artık vaktin geldiğini düşünüyor olabilirler.
Hı hı.
O yüzden Tayvan kriziyle karşılaşıyoruz. Bakın ben ısrarla bir şeyi sürekli söylüyorum. İki tür dünya savaşı çıkar.
İki tür dünya savaşı.
İki tür, iki sebepten çıkar.
Tamam.
Yani çok kaba haliyle söylüyorum. Birincisi otobüs fazla sıkışıktır. İkincisi ortalık fazla gevşektir.
O ne demek hocam? Otobüs fazla <laughs> sıkışıktır.
Birinci Dünya Savaşı'nı alın. Tamam mı? Birinci Dünya Savaşı neden çıktı? Veliaht vuruldu.
Hı. Yani işte on, gö,
Sırp milliyetçisi tarafından falan filan.
Arşidük Ferdinand.
görünürde.
Arşidük vuruldu. O yüzden neden? Şimdi bakın prens vuruldu. Hemen ertesi gün Avusturya Sırbistan'a nota çekiyor. Derhal şu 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 adımları at, ama attığında karşılayabileceği şeyler değil. Teslim olmak.
O ona çekince Rusya Avusturya Macaristan'a çekiyor. Rusya Avusturya Macaristan'a çekince Almanya Rusya'ya çekiyor falan. Hepsi seferber olmaya başlıyorlar. Çünkü Rusya Sırbistan'ı kaybetmekten korkuyor.
Hmm.
Almanya Avusturya'yı kaybetmekten korkuyor. Rus, e, Rus e, şey Fransa e, Rusya'yı kaybetmekten korkuyor.
Fransa.
Herkes müttefikine muhtaç olduğunu düşünüyor. Yani benim bir bir sıkışıklık geliyor, karışıklık var. Buna şey denir. Zincirleme reaksiyonla savaşa gitme denir.
Hmm.
Bu bir zincirleme reaksiyondur. Ee, mesela Almanlar dediler ki Rusların seferberlik ilan edip ordularını toplamaları bir ayı bulur. İşte o bir ay içerisinde biz e, şey yaparız. Fransa'yı Schlieffen planıyla devre dışı bırakırız. Ondan sonra doğuya Ruslara döneriz. O yüzden hızlı seferberlik ilan etmemiz lazım. Rusya da dedi ki Almanlar seferberlik ilan ederse benim için çok geç olur.
Benim ya fena olur.
Ben derhal seferberlik ilan ederim. Birinci Dünya Savaşı'nın temel sebebi budur.
Tamam. Burada otobüs sıkışık.
İlk, bu otobüs sıkışık. İkinci Dünya Savaşı gevşeklikten çıkar. Otobüsü çok sıkıştırdılar ya, bu sefer otobüsü çok sıkıştırmayalım dediler. Herkes müttefikini bu sefer yalnız bıraktı. Her koyun kendi bacağından asılır dediler.
Hmm.
Bakın, bir tek Fransa Almanya'ya diyor ki ya bu Almanlar geliyor, bakın bir şeyler yapalım. Almanya'ya karşı ey İngiltere, ey hatta Sovyetler Birliği bir şeyler yapalım bakın.
Bir şeyler yapalım.
Fransa çünkü çok yakınında, ilk başını belaya girecek olan Fransa.
Çığ geliyor.
O yüzden Fransa çaresizce yardım dileniyor. Gelin yapalım. İngilizler diyor ki ya bu Fransızlar da işte yani bu Almanya'yı tepeleme işini fazla abarttılar. Bütün Avrupa'yı kendi kontrollerine almak istiyorlar. Şimdi herkes birbirinden şüpheleniyor. Değil mi?
Şüpheleniyor.
Mesela Almanya şeyi alıyor, Çekoslovakya'yı, pardon önce Avusturya'yı. Gidiyor Avusturya'ya.
Çıt yok. Doğru.
Avusturya'ya diyorlar ki biz seni koruruz falan diyorlar ilk önce.
Ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Hiç. Bir tehditle alıyor.
Öyle.
Şu Donbas'ı da öyle alacaktı bakın Putin.
Çekoslovakya'yı da öyle.
Aynen öyle alacaktı.
Hmm. Hmm.
Ama gereksiz bir işe kalkıştı. Birazdan Hitler'in hikayesinde göreceğiz.
Çok doğru.
Avusturya'yı şeyle azarlayarak aldı Avusturya, Avusturya'yı Hitler. Evet. Sonra dedi ki ben Çekoslovakya'yı da istiyorum. Südet bölgesinde Almanlar var. Burası da Alman toprağıdır.
Dedi.
Ya yapma etme falan filan. Savaş çıkmasın. Benim üstüme kalmasın. Ben ortalar bana bulaşmasın.
Bana bulaşmasın.
Güç boşluğu var sistemin içerisinde. Çünkü niye biliyor musunuz? İki, dünyanın o tarihlerdeki en büyük iki aktörü Sovyetler Birliği ve Amerika yok ortada.
Yok.
Büyük aktörler ortada yok. Büyük aktörlerin ne yapacağını bilmedikleri için öbürleri de hep birbirinin üstüne atıyorlar. Birincisinde zincirleme reaksiyon oldu ya. İkincisinde de e, maliyeti başkalarının üzerine yıkmaya çalışmak.
Yıkma.
Şimdi burayı da aldı. Her aldığında birilerine garanti veriyorlar. Bak bu sefer seni aldırmayacağız falan. Münih sendromu dediğimiz şey.
Münih sendromu.
Münih.
Hmm.
Münih'te teslim edildi Çekoslovakya.
Ona, o, o esnada Fransa herkese garantiler dağıtıyor. Ben seni kurtarırım, ben seni korurum. Bakın Türkiye bile değil mi? Sadabat şey, Balkan Antantı falan filan. Aslında bu anlaşmalar yürümez, işlemez. Çünkü kimse kimseyi korumaz öyle dönemlerde.
Korumaz. Sözde.
Habeşistan işgal ediliyor, Mançurya işgal ediliyor. Herkes arkasını dönüyor. Öyle miydi Birinci Dünya Savaşı'nda?
Bakmıyor.
Tak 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 gidiyordu böyle. Herkes müttefikini korumakla meşguldü. Müttefikini koruduğu müddetçe kendisinin ayakta kalacağını düşünüyordu. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü orada e, polarizasyon vardı. Yani aktörler kutuplara ayrıldı, kamplaştı.
Kutuplaşma.
Güç dengesi çok net bir konuma geldi.
Müttefik grupları.
Ama İkinci Dünya Savaşı'nda asıl aktörler yok sahada.
Yok.
Büyük patronlar yok, jandarmalar yok. Hmm. Jandarma olmayınca herkes evine saklanıyor. Bana bulaşmasın. Hmm. Bana bulaşmasın. Her seferinde de bu bir hatadır. O hatayı da göz göre göre yaparlar. İşte Chamberlain değil mi istifa etmek zorunda kaldı İngiltere'de, Polonya'nın.
Tabii ama uzun süre barış oluyor dedi falan.
Sonra Polonya, bakın bir şey anlatayım. Polonya'da ne yaptı biliyor musunuz Stalin? Polonya'yı bölüştüler Hitler'le.
Evet, Vistül Nehri'ni sınır yaptılar.
Niye biliyor musunuz? Dedi ki ya şunu düşünmesi lazım. Normal şartlarda bize mantık şunu söyler. Polonya'ya Hitler giriyorsa bir sonraki adımı Rusya'ya saldırmaktır. Dolayısıyla Rusya'nın Polonya'yı destekleyerek Hitler'e dur demesi lazım.
Dur demesi lazım.
Stalin ne dedi? Ya bu Batılılar gene kendi aralarında anlaşırlar. Ben en azından Polonya'nın yarısını alayım, açgözlülüğünü yaptı.
Evet.
Sonra yirmi yedi milyon insanı öldü İkinci Dünya Savaşı'nda. O bunu yaparken Fransızlara güvenmiyordu. Fransızlar da Rusya'ya güvenmiyordu. Sonra Fransa işgal edilmeye başlayınca İngiltere ne yaptı? İlk önce asker gönderdi falan. Fransa'yı çünkü koruması lazım. En son Avrupa'nın kalesi.
Kale.
Ama Fransa'nın işgal edileceği belli olunca hemen önce kendi askerlerini takviye etti.
Tabii. Meşhur tahliye operasyonu.
Kendi başımın çaresine bakayım dedi. O sıra Hitler, e, Hitler İngiltere'yi vurmaya başladı. Stalin kenardan seyrediyor. Amerika kenardan seyrediyor. Kimse müdahil olmuyor. Sonra ne oldu? Sonra Hitler
Rusya'ya
Rusya'ya saldırdı.
Evet.
Amerika'sı, İngiltere'si, bütün şeyler sözde müttefikler ama hiç yardım etmediler Stalin'e.
Doğru. Amerika'ya da o savaş açtı.
Stalin diyor ki, Stalin diyor ki ya ben, biz diyor müttefik değil miyiz?
Hitler açtı.
Yapın artık Avrupa'dan bir çıkarma falan. Tabii yapacağız diyor ama diyor şeyler olgunlaşmadı şartlar. Çünkü bu ikisi birbirini yesin diye bekliyor.
yesin diye bekliyor.
En son artık Stalin Berlin'e doğru yürümeye başladıktan sonra son sekiz ayda ulan bu sefer Berlin'i, Almanya'yı Stalin alır korkusuyla şey çıkarması, Normandiya çıkarması yapıldı ve sekiz ayın içerisinde Berlin'e yetişemediler.
Hocam.
Ruslar daha önce girdi.
Peki.
Şimdi
Otobüs sıkışık mı?
otobüs gevşek.
Gevşek mi?
Çünkü merkezi güç jandarma gitti.
Jandarma çekildi. Ha.
Dünyanın her tarafında patlaklar çıkıyor. Şeyde olduğu gibi, Mançurya'da olduğu gibi, Habeşistan'da olduğu gibi, Avusturya'da olduğu gibi.
Mançurya'da.
Habeşistan'a İtalyanlar mı saldırmıştı?
Tabii Mançurya'yı Japonlar işgal etti.
İşte şimdi burada
Hmm. Dünyadan ses çıkmadı. Herkes bana ne dedi? Herkes döndü. Şimdi bakın biz bunu Suriye'de yaşadık. Amerika Birleşik Devletleri ben yokum dedi.
doğru.
Yokum dedi. Türkiye dedi ki ya bak ben burada Rusya ile mücadele ediyorum. Yokum ben dedi.
Doğru.
Kırım'da Hitler gibi bakın şey e, Putin nasıl Avusturya'yı aldı, hiç ses çıkmıyor.
Rusya yaptı yapacağını.
Hitler dedi ki ha bunlar korktu benden, ben gidiyorum.
Evet, Kırım aldı.
Korktu benden, Kırım'ı da aldı. Sonra bekledi.
Gürcistan'a daldı.
Gürcistan zaten iki bin sekiz hani şey yaptı. E, ilk zaten iki bin sekizde başladı ya şey.
Ha, Gürcistan'la başladı.
Evet.
Rusya kendine güvenmeye.
He.
Hmm. Ondan sonra Kırım, sonra Donbas baktı. Donbas'ta da benim karşıma çıkan yok.
Kimse yok. Ukrayna'ya yürürüm ben.
Devam saplandı.
Kiev'e doğru ilerleyeyim dedi.
Sınırı açtı. Nasıl Hitler Polonya'da sınırı açtı? O da burada sınırı açtı. Şimdi bakın benzer bir şey burada deneniyor. Benzer bir şey Tayvan'da sınırı açsın. Bak bu, bu, bu illaki büyük bir kurgunun ürünü olmak zorunda değil. Bu e, sistemik şartlar, dünyadaki güç dağılımı bazı aktörleri uzun süredir halletmek istediği fakat Amerikan desteği nedeniyle halledemediği alanların kendisi için bir fırsat alanı olduğuna ikna oluverir.
Bu gevşeklik böyle bir algı da oluşturuyor.
Birkaç kere işe yarar.
Yalnız hoca bu akşam tez gibi bir şey anlattı. Değişik bir şey anlattı.
Çok çok güzel.
Birkaç kere işe yarar.
Evet.
Birkaç kere işe yarar.
Birkaç kere.
Tabii o bir yere kadar tırmanır. O tırmanmadan sonra isteseniz de istemeseniz de savaşa tutuşursunuz. Yani çünkü o bıçak gelir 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 artık geri adım atılamayacak bir yere, Polonya'da olduğu gibi geri adım atılamayacak bir yere kadar gelir.
Bir yere.
O saatten sonra çatışma çıkar. Bakın her yerde bakın siz sadece Kosova'yı aldınız ama aylar
Peki deadline'ı nedir hocam?
Kosova.
önce Bosna, Bosna karıştı değil mi?
Peki deadline nedir sizce?
Evet evet.
Mesela Kosova Savaşı mı, e, Tayvan'a asker çıkarması mı Çin'in? Ne olabilir deadline?
Yani son e,
Tırmanış.
Deadline bence henüz satranç tahtasında yok.
vazgeçilmez alan.
Öyle mi?
E, bence bence Amerika, Amerika için yok.
Bence yok. Hasan Basri Hoca'nın anlattığında.
Amerika için yok.
Amerika için yok.
Amerika e, Amerika için Avrupa'dır.
Amerika uzakta, rahatta nasılsa.
Her zaman. Avrupa, Japonya yani endüstrileşmiş bölgeler, daha çok ticaret yaptığı alanlar, tüccar devlet. Ee, yani Soğuk Savaş'ta mesela Berlin'de, bütün hikaye Berlin'de aslında. Berlin ve batısını savunmaktı.
Ee, şimdi mesela biz hep şey Orta Doğu merkezli falan düşünürüz ya kendimiz. Bizim burada çok canımız yandığı için.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri için Orta Doğu ancak üçüncü, dördüncü hatta beşinci sıralamaya gelir. Bir, her zaman Avrupa'dır.
O sıralamayla da ilgi ilgileniyor ama yani bak.
İki, Japonya'dır, Pasifik bölge, ya bir kendisidir.
İyi mesai ayırıyor.
İki Avrupa, Batı Avrupa'dır.
Tabii.
Üç Japonya'dır falan, böyle gider sıralama.
Ha.
Dolayısıyla mesela hani Orta Doğu'da evet petrol yüzünden dördüncü sırada falan gelir.
Orta Doğu'da petrol yüzünden herhalde. Para yani.
Bazı dönemlerde öne çıkar. Ee, önemli olan şeyler değiştiği müddetçe.
Değişiyor sıralama.
Ama bakın hikayenin hep şey, krizli bölgeler patlamaya hazırdır ve asıl mesele de saldırgan olan önüne kimsenin çıkmayacağını düşünür.
Evet.
Bir adım gider, bir daha gider, bir daha gider ve en son artık
O zaman bu gidişi tehlikeli görüyorsun.
Peki.
ben hep ben yaklaşık üç dört yıldır veya
Şimdi e, peki peki mesela böyle
Evet.
hatta ne söyleyeyim iki bin on beşten bu yana bu yola girdiğimizi düşünüyorum.
hocam Yunanistan'a
Kaç yıl verirsiniz takribi?
Ben bunu bilemem işte.
Özür dilerim.
Teori neyin neden olduğunu söyler, ne zaman olduğunu
estağfurullah. İşte zamanını bilemiyoruz diyor hocam.
Takribi, takribi.
yani hiç bilemem.
Şimdi araya gideceğiz de şunu hatırlatayım izleyicilerimize, birazdan sorayım hem size hem Sayın Ağar'a.
Hiç bilemem.
Şimdi Türkiye ile Yunanistan arasındaki son vaziyet. Yani böyle bu, bu da şimdi değil, birazdan hocam, kısa bir aradan sonra.
Aslında bu Çin, Çin Rusya meselesi.
Evet, tamam. <laughs> Bıraktığımız yerden devam edelim. Aradan döndük. Ee, Hasan Basri hocamıza kısaca yine sözü vereceğim. Sonra Abdullah Bey'e döneceğim. Çünkü Hasan Basri hocamız Çin'in aslında geç kaldığını söyledi. Enteresan bir biçimde.
Evet.
Hızlı onu
Ya ben
Bir de şeyi anlattı.
aktaracak.
Sıkışık ve gevşek düzeni.
Sonra Türkiye'yi soracağım. Evet. Ee, evet.
böyle bir düzende yardım etmezsin müttefikine ama sıra ondan sonra sana gelir. Çin'e dediler ki Amerikalılar, bak sakın Rusya'ya yardım etme Ukrayna'da.
Evet.
Ee, Çin de bu konuda e, şey davranamadı. Ee, çok öngörülü davranamadı. Ee, Çin'in savaşı şurada tutması gerekiyordu.
Ukrayna'da aslında Rusya'ya destek olup
Rusya'yı çok daha güçlendirerek savaşı burada tutması gerekiyordu.
tutabilirdi.
Ee, Ukrayna'da Rusya çok daha başarılı olsaydı, gerçekten Rusya'ya çok büyük destek verseydi, mücadele buraya bu kadar kolay taşınmayabilirdi.
Amerika orada uğraşmaya devam edecek.
Ama gevşek düzenlerde işte müttefikinize yeterince sahip çıkmazsınız.
Böyle olur.
Sıra bana gelmesin diye, ama o sıra muhakkak size gelir.
Size gelin. Hocam hızlı bir soru. Şimdi Yunanistan'daki A B D üslerini konuşuyoruz.
Hı.
Ee, Yunanistan'ın bu anlamda provokatör tavırlarını da görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi birazdan Abdülhamit Han gemisini de konuşacağız. Türkiye sondaj çalışmalarına Abdülhamit Han gemisiyle devam edecek. Yola çıkacak e, gemi. Ee, burada tam böyle bir düzen içerisinde Türkiye'yi provoke edip, Türkiye'yi öyle bir pozisyona getirip e, o pozisyon da e, uluslararası kamuoyu tarafından çizgiyi aşmış gibi görünür.
Hı hı. Hı.
E, böyle bir e, amacın peşinde olabilirler mi? Bütün bu e, A B D'deki üslenmede diyelim.
Ya şu, amaç gerçekten bu mudur? Yani Türkiye'yi kışkırtıp Yunanistan'la savaştırmak mıdır? Üzerinde ciddi ciddi konuşmamız gereken e, bir konu. E, evet, Yunanistan'la savaşmaya kalkışmak demek, yani Türkiye'nin Yunanistan'la ciddi bir sıcak savaşa girmesi demek, gerçekten dünya kamuoyunda Türkiye'nin de işte Rusya, Çin gibi yalıtılması gibi bir sonucu çıkartabilir.
Sonucu
Bu zaten buna yatırım yaptıklarını ben şahsen düşünüyorum. Ee, ama tam bu saikle mi hareket ediyorlar, yoksa mesela Türkiye çok güçleniyor, işte bunun etrafını bir kuşatalım e, niyetiyle mi yapılıyor?
dengeleme. Hı hı.
Çok ondan emin değilim ama e, şu, Türkiye bu tür oyunları oynamayı çok iyi öğrendi. Bu tür dönemlerde başarıyı nasıl elde edersiniz biliyor musunuz? Kontra atak futbol oynayarak. Melik Bey.
Tam Melik Bey'in sahası. Buyurun.
Kontra, kontra atak futbolu.
Evet.
Futbol.
Bakın, Türkiye hep kontra atak oynadı. Yani bir saldırgan gibi sürekli yayılmaya çalışan değil, sürekli saldırıya uğrarken anlık gidiş gelişlerle. Hep Suriye'yi konuşurken bir şey anlatmaya çalıştım. Fırat Kalkanı'nı bir yapıyorsunuz, duruyorsun.
Bekliyorsunuz.
Zeytin Dalı'nı bir yapıyorsunuz, duruyorsunuz.
Bekliyorsunuz.
Üzerinize geliyorlar, Barış Pınarı'nı yapıyorsunuz, duruyorsunuz. Doğu Akdeniz'i düşünün. Doğu Akdeniz'de kuşatıldı, kuşatıldı, kuşatıldı Türkiye. Çat diye Libya'dan, değil mi? Bütün şeyi aştı. Yani Türkiye şöyle bir hedefle hareket etmedi. Benim işte sorunlarım var, ben bunları e, hızla, saldırganca ve fırsatçı bir şekilde çözeyim değil. Her, hep üstüne gelenin karşısında uygun vakti bekledi ve bir kontra atakla meseleyi bağladı. Bakın mesela burada Ukrayna meselesinde Putin benzer bir yöntem izlemiş olsaydı, bu kadar kapsamlı bir askeri harekat yerine sadece Donbas'ı tanıdığını, plebisit yaptırdığını vesaireyi söyleseydi Donbas'ı koparmış olacak.
Birden girişme.
Ki tahminler biraz da öyleydi değil mi?
Ve dünya, e ya zaten
Evet.
Luhansk ve Donbas'a girecek, duracak dendi.
makul olan buydu. Girmesine bile gerek yok. Yani zaten vardı orada.
Evet.
Doğru.
Kimse çok öngöremedi yani böyle.
Plebisit yapsaydı.
Evet evet.
Zaten tanıdı, tanıdı, buranın varlığını tanıdı. Ee, varlığını tanıdığı için Ukrayna ona savaş açmadı. Sonra bir plebisit yapardı. Sonra burada baskıya da devam ederdi. Savaş ha geliyor, ha gidiyor, ha geliyor, ha gidiyor derken e, şey hükümetini devirebilirdi.
Peki Türkiye böyle bir tuzağa düşmeyecektir diyorsunuz.
Türkiye buna düşmemek için özen. Bakın Menbiç ve e, Tel Rifat'ta bile Türkiye sürekli nabız yokluyor, sürekli sürekli gündemde tutuyor aylarca, yıllarca.
Beşinci operasyon için.
Ondan sonra bir uygun vaktini bulduğu zaman çekip alıyor.
Bulduğunda yapacak. Peki.